Başladı hadi gençler, hadi bakalım devirebilecek misiniz? Hadi oğlum.
Falan. Oğlum bu hayvan daha da çökerdi. Yerine yerleştirdi amına koyayım ya.
Altıma gel, altıma gel, ben şuraya çıkayım, altıma gel. Beni çıkar şuraya.
Nasıl?
Ne bileyim işte nasıl kaldıramam. 1, 2, 3.
<laughs>
Biraz daha, 2 tane.
Altıma işeyeceğim amına koyayım. Bok çıktı lan götümden.
1, 2,
1, 2,
3. Ya hadi. Hadi ya. Oğlum benim dedi ya. Oğlum sen de yardım et. Az kaldı hadi.
Öldüm oğlum.
<laughs> Ben daha fazla ya ben size daha fazla öldüm ya.
Oğlum ben de öldüm ya.
Oğlum ben alırım ya. Bunun dengesini çok fena bozarım ben.
Onur Bozkurt, <laughs> Tuna Güneş ve Remzi Güzel.
Onur sen Tuna'yı tut, ben de seni kalmış.
Görev başına.
İkimiz Tuna'yı hadi 1, 2, 1.
Hadi.
Bakalım potayı devirebilecekler mi?
Hadi. Heh, tamam.
Evet, Tuna potada.
Gel. Sallan. 1, 2, 3.
Tuna'yı astılar. Aman tanrım, pota devrilecek mi?
Oyna lan.
Oynuyorum amına koyayım.
Allah.
Allah be. <laughs> Kayıt boşa gidiyor oğlum ya.
Allah. Öbürü oynamaz değil mi lan?
Manyak bu kadar devrilmiş, öteki dimdik duruyor. Ağacı devirin.
Hadi bir daha. Son bir şey daha.
Oğlum en etkilisi demin yaptığımız gibi oluyordu.
Neyse.
Sen şöyle geçiyorsun, Onur'la beraber
Oğlum öyle çekiyor. Hepimiz bir taraftan ittireceğiz.
Çok etkili oluyor lan.
Ya hadi be.
Toprak içeri çöktü be.
Hepimiz bir taraftan ittireceğiz ya. Gel sen Uğur. 3 kişi o tarafa doğru ittirelim.
Buraya. Şey. 1, 2, 3.
2, 3.
Ya deli bunlar. Hadi devrilince ne olacak?
Ha? Ha? Bak görüyor musun?
Oha.
Gidiyoruz hadi beyler, gidiyoruz.
<laughs>
Amına koyayım.
İttirin ittirin düşecek.
Ben bunu yapan belediyenin tam araba gitsin ama.
Abi beyler araba geldi, tiki tuttunuz oğlum. <laughs> Kameraman görev başında.
İle durup Hami değil mi bana?
Ha.
İhbar eder o şimdi size yalnız ha, ben söyleyeyim. Gördü yani.
Abi sikimin. <laughs> Orada 4 tane hayvan var. Potayı yıkmaya çalışıyor. <laughs>
Gambazlar lan bu.
Aa, hadi oğlum devirin ya. Eve gideceğim daha, benim işim var.
Oğlum benim kalbim duracak ya, yeter.
Valla ben çok yoruldum.
Allah belanızı versin lan oğlum.
Taze beyler.
Var ya bir tane potayı deviremedim.
Oo yeni kan.